Herkese selamlar arkadaşlar. Bu haftaki videomda henüz birkaç gün önce dönmüş olduğum Portekiz'den bahsedeceğim. Portekiz şu aralar Avrupa'nın en popüler ülkelerinden bir tanesi. Hem gezip görme hem de yaşam anlamında özellikle bu dijital göçebelerin şu an yoğun bir şekilde talep ettiği ülkelerden bir tanesi. Ben de gitmeden önce diyordum ki ya abartıyorlar mı acaba, ne var bu kadar Portekiz'de falan diye. Ama gidip görünce anladım, hiç de abartı değilmiş. Tüm söylenenler gerçekmiş arkadaşlar. Bu videomda Portekiz'i iki bölümde inceleyeceğiz. Hem Portekiz'e tatil planınız varsa işte nerelere gidilir, ne yapılır, ne edilir, ne yenir, ne içilir, bunları inceleyeceğiz. Kendi gözlemlerimi, tecrübelerimi, gittiğim, gördüğüm yerleri anlatacağım. Ayrıca Portekiz'i yaşam olaraktan da inceleyeceğiz. Yani eğer ki siz de bir dijital göçebeyseniz, Avrupa'nın bir ülkesine yerleşmek istiyorum diyorsanız Portekiz bence bunun için en ideal ülke. Çünkü hem vize alması çok daha kolay hem de diğer Avrupa ülkelerini karşılaştırdığında henüz onlardan çok daha ucuz. İlk defa benim bir video ile izleyecek olanlar için azıcık kendimi tanıtayım. iki bin on altı yılından beri İngiltere, Londra'da yaşıyorum. Ama seyahati çok seven bir insan olduğum için çoğunlukla hep altı ay İngiltere'de, diğer altı ayda dünyayı gezerek seyahat ediyorum. En son seyahatim ise e, kısa bir hani tatil havasında bir haftalık Portekiz'e gittim. Öncelikle Portekiz'in güneyinde böyle bir deniz, kum, güneş e, tatili yapabileceğim Albufeira'ya. Onun sonrasında da e, üç günde Lizbon'da kaldım. E, aslında bu videoyu tamamıyla hani gezilip görülecek e, yer anlamında e, Portekiz'e bu şekilde bir video çekmeyi düşünmüştüm ama Portekiz'e gittiğimde e, gördüklerim bayağı orası dijital göçebelerin merkezi haline gelmiş arkadaşlar. Ben de hani orada bir tatil havasından ziyade orada gerçekten bir yaşam oluşturulmuş ve yani ben zaten de hani sürekli karşıma da videolar çıkıyordu işte Portekiz'de dijital e, Digital Nomads Visa falan tarzında. E, sonra ben de biraz hani oradaki gözlemlerimle, orada tanıştığım insanlarla, o, o e, vizeyle orada kalan insanlarla yaptığım konuşmalardan sonra dedim ki e, Portekiz'de yaşamı da anlatırsam eminim bundan faydalanacak çok fazla insan vardır. Videonun ilk bölümünde Portekiz'de yaşam anlamında anlatacağım arkadaşlar. Bu D yedi vizesini, yani dijital göçebelere e, özel Portekiz'in sunduğu iki yıllık vizeyi biraz size tanıtacağım ve Portekiz'de yaşam nasıl, fiyatlar nasıl, ev kiraları nasıl, oradaki yaşayan insanların durumu, e, lokallerin ve e, yurt dışından bu vizeyle gelen insanların e, durumları nasıl, onlardan bahsedeceğim.
E, videonun ikinci bölümünde de işte Lizbon'da ve e, Portekiz'in güneyi olan Albufeira'da ne yapılır, ne edilir, nerelere gidilir, nereler, e, neler yapılır tarzında daha turistik bir e, bölüm var. Eğer ki Portekiz'de yaşam değil sadece tatil amaçlı bu videoyu izliyorsanız aşağıda zaten bölümler mevcut. Direkt ilk bölümü atlayıp ikinci bölümden başlayabilirsiniz. E, Portekiz hem yaşam hem de gezip görme anlamında e, diğer Avrupa ülkelerinden neden bu kadar daha avantajlı e, potansiyele sahip? Ondan başlayayım. Ben İngiltere'de yaşayan e, ve Avrupa'nın çoğu ülkesinde de e, gezmiş birisi olaraktan şunu kesinlikle <laughs> çok rahatlıkla söyleyebilirim ki evet, her yer çok pahalı ama Portekiz de tabii ki de günden güne pahalılaşan bir ülke. Ancak henüz daha şu durumda bile Portekiz'i diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığınızda daha ucuz kalıyor. O yüzden de hem yaşam hem gezip görme anlamında Portekiz'e çok büyük bir avantaj sağlıyor. İkinci avantajı ise arkadaşlar tabii ki de bol güneşli bir ülke olması. Ben Nisan, yirmi iki Nisan'da gittim, yirmi dokuz Nisan'da döndüm. Ama bildiğiniz hava mükemmel bir yaz havasıydı. O yüzden de işte Mart, Nisan aylarında veya Ekim, Kasım aylarında e, sıcak bir yere gitmek istiyorum, nereye gidebilirim, daha uygun fiyatlı hangi ülke olabilir diyorsanız Portekiz e, bu hava durumu sebebiyle gerçekten büyük bir avantaj sağlıyor. Üçüncü avantajı ise aslında bunda böyle hep ufak ufak bütün her şeyi sayabilirim. E, kolay bir ülke, insanların e, yardımseverliği, sıcakkanlılığı diyeyim, e, ülkenin size sağladığı daha kolay imkanlar, e, ulaşım falan hepsini topladığınızda aslında e, hem gezip görmesi hem de yaşama, yaşam anlamında gerçekten size çok kolaylıklar sağlayan bir ülke. İnsanlar işte biraz zaten hani bizim gibi Türk insanına benziyor. Çok yardımsever, ne bileyim konuşkan. E, hepsi zaten yabancı dil biliyor. Hani anlaşması çok kolay. Portekizce bilmiyorum, İngilizce biliyorum veya çoğu da İspanyolca, Fransızca falan hepsini biliyorlar <laughs> yani. Bir şekilde anlaşması çok kolay. Portekiz'in sağladığı bu dijital göçebe vizesi nedir? Kimler alabilir? Şartları nelerdir? Kaç yıllık veriliyor? E, eşinizi, çocuklarınızı götürebilir misiniz? Ve Portekiz'de bu vizeyi uzatıp vatandaşlık alma ve Avrupa Birliği e, pasaportuna sahip olma imkanı var mı? D yedi yani D yedi denilen Portekiz'in sağladığı bu e, vize aslında üç bölüme ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi dijital göçebeler için, ikincisi emekliler için, üçüncüsü de eğer ki pasif bir geliriniz varsa, mesela kendi ülkenizde size gelir sağlayan bir kiranız varsa. Yani bu üç tür gelire sahipseniz bu vizeye başvuru yapabiliyorsunuz. Ben daha ben tabii ki de bu videoda dijital göçebeler üzerinden ilerleyeceğim. O konudaki edindiğim bilgileri anlatacağım ama diğer e, gelir imkanlarına sahipseniz de bu vizeye başvurma hakkınız var. Arkadaşlar ben bu konuda tabii ki de e, araştırdığım, edindiğim e, bilgileri ve gözlemlerimi size anlatıyorum. Kesinlikle bir vize danışmanı değilim. Portekiz'de de yaşayan bir insan değilim. O yüzden de ben de aslında size araştırıp bu bilgileri sunuyorum. Eğer ki bu konu hakkında, bu vize hakkında daha detaylı bilgi almak veya bir vize danışmanı sayesinde bunu, bu vizeye başvuru yapmak istiyorsanız lütfen kendiniz çok daha derin araştırmanızı e, rica ederim. Yani ben de çok konunun uzmanı olmayaraktan sadece edindiğim bilgileri size aktarıyorum. D yedi vizesi için başvuru şartları nelerdir? Öncelikle tabii ki de dijital göçebe olmanız. Yani kendi ülkenizde e, veya başka bir ülkede, işte Portekiz dışındaki başka bir ülkede bir işiniz varsa, bu iki türlü olabiliyor. Yani ya oradaki ülkelerden birinde çalışıp eğer diyelim ki sizin işe gitme zorunluluğunuz yok, her yerden çalışabiliyorsunuz. Yani yine bir şir- işe, bir şirkete bağlısınız ama istediğiniz yerden çalışabilirsiniz. Öyle de olabiliyor. Veya ikincisi kendi işinizi yapı- yapıyorsanız, freelance olarak çalışıyorsanız ikisi de olabiliyor. Ama vizeye başvuru yaparken bu işinizin kanıtlarını sunmanız gerekiyor. İşte zaten siz hani başka bir işte, başka bir şirkete bağımlı olarak çalışıyorsanız onu sunabiliyorsunuz veya kendi işinizi yapıyorsanız daha önce yaptığınız işleri veya şirketinize ait e, dokümanları bu vize için sunabilirsiniz. İkinci aranan özellik ise minimum aylık geliriniz. Bu ne kadar olmalı? Şu andaki durumu söylüyorum arkadaşlar. Çünkü önceden bu daha farklıymış. Şu andaki durum çok daha farklı. Şu anda minimum gelir olarak istenen tutar Portekiz'in e, aylık asgari ücretin dört katı gelir sağlamanız gerekiyor. Bu da ne kadar? Şu andaki Portekiz'in asgari ücreti aylık bazında yedi yüz elli euroymuş. Yani şu anda sizden bu vizeyi talep etmeniz için minimum üç bin euro aylık para kazanmanız gerekiyor. Portekiz'in dijital göçebeler tarafından çok fazla popülaritesinin arttığını söylemiştim. E, bu aslında vize şartlarından da çok çok belli oluyor. Çünkü bu vize şartları daha önümüz, e, bir önceki yıl, yani bir sene öncesinde vize şartları için aranan minimum aylık e, Portekiz'deki asgari ücret kadarmış arkadaşlar. Yani o zaman altı yüz elli euroymuş ve bu vize için talep edilen e, ücret de minimum aylık e, gelir de altı yüz euroymuş. Ama şu anda talep o kadar çok fazla artıyor ki, popülarite o kadar fazla artıyor ki e, vizenin de şartları değiştirilmiş. Şu anda istenen tutar aylık asgari ücretin dört katı. Yani özetle şunu söylemek istiyorum ki eğer ki Portekiz'e dijital göçebe olarak gelmek istiyorsanız Elinizi çabuk tutun, vizeye bir an önce başvuru yapın. Çünkü bu popülarite arttıkça vizenin şartları da daha fazla zorlaşıyor. Belki de hani vizenin şartlarının zorlaştırmasından ziyade belki de bu vize türü bile, hani şu anda öyle bir şey görmedim, okumadım ama belki o bile kalkabilir yani. O yüzden elinizi çabuk tutmakta fayda var. Üçüncü aranan özellik ise sağlık sigortası arkadaşlar, vizeye başvuru yapmadan önce. Dördüncü e, istenen şart e, sabıka kaydınız. Bir sonraki şart ise Portekiz'de kalacağınız adres beyanı. E, buradaki ben ya Airbnb tutabilirsiniz e, ya da ne bileyim otelde falan kalacaksınız. Oradaki rezervasyonunuzu gösterebilirsiniz. Bir başka istenen özellik ise Portekiz'den alacağınız e, tax e, numarası arkadaşlar. Bu orada yaşayacağınıza dair e, bir kanıt olarak sunuluyor. Bunu almadan başvuru yapamıyorsunuz. O yüzden de aslında hani bu vizeye kendiniz de başvuru yapabilirsiniz ama danışman aracılığıyla yaptığınız zaman tabii ki de bu e, tür prosedürleri ilerletmek çok daha kolay oluyor. En son istenen özellik ise e, tax kodunu aldıktan sonra Portekiz'de açacağınız bir banka hesabı. Tüm bu şartları sağladığınız takdirde dijital göçebe vizesini, D yedi vizesini iki yıllık olarak alabiliyorsunuz. Bu vizeyi aldıktan sonra zaten Portekiz'de bir Avrupa Birliği <laughs> ülkesi olmasından dolayı diğer Schengen ülkelerine de e, giriş yapabiliyorsunuz. İki yılınızı bitirdikten sonra şöyle uzatma imkanı da var arkadaşlar. Öyle de bir güzellik yapmışlar. üç yıl daha uzatma alabiliyorsunuz. Toplamda bulunduğunuz ülkede geçirdiğiniz beş yıl sonrasında da oradaki kalıcı oturumunuza başvuru yapabiliyorsunuz. Bu vize sayesinde eşinizi ve çocuklarınızı da Portekiz'e getirebiliyorsunuz. Bu vizeye kendi ülkenizden başvuru yapı-, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Portekiz'den buna başvuru yapamıyorsunuz. Portekiz haricinde yaşadığınız ülke üzerinden buna başvuru yapabiliyorsunuz. Peki Portekiz'deki yaşam koşulları nasıl? Evet, ben Portekiz'i düşünüyorum ama oradaki fiyatlar, yaşam, e, koşulları nasıl? Oradaki yerli halkın, e, dijital göçebelere bakışı nasıl? Onlardan bana bir şeyler anlat derseniz de kişisel gözlemlerimi anlatayım arkadaşlar. Çünkü zaten oraya gittiğimde kaldığım hostellerde de ben dijital göçebelerle de tanıştım. E, ayrıca e, aldığım e, turlar sayesinde aslında lokallerin, orada yaşayan yerel halkın, Portekizlerin de dijital göçebelere nasıl baktığından da e, haberim var. O yüzden bunlar da aslında yaşamınızı etkileyecek şeylerden bir tanesi. Onlardan da hemen bahsedeyim size. Tabii popülarite artıyor, vize şartları e, <laughs> zorlaşıyor ve tabii ki de bu Portekiz'deki fiyatları da yükseltiyor bu kadar talebin olması. Aslında bu yerel halkın pek de hoşlandığı bir durum değil. Çünkü baktığınız zaman yerel halk asgari ücret olarak ne kazanıyor? yedi yüz elli euro kazanıyor. Ama e, dijital göçebe ne getiriyor? üç bin euro getiriyor. O zaman tabii ki de e, fiyatları, onun verdiği yüksek fiyatlar, işte yük, ödediği yüksek ücretler e, normal yaşamı, e, yaşamdaki fiyatları da etkiliyor. Bunlardan yerel halkın çoktan memnun olduğunu söyleyemem. E, çok da haklılar.
Ee, özellikle Lizbon'da e, yaşam koşulları gerçekten günden güne zorlaşıyor. Bu en çok da kira fiyatlarına yansıyor. Lizbon'daki kira fiyatları arkadaşlar bir artı bir evler aylık bin iki yüz bin üç yüz euro civarında. Şimdi şöyle düşünün, yerel halk yedi yüz elli euro kazanıyor ama kiralar bin iki yüz bin üç yüz euro. Yani evet, belki bu yurt dışından gelen dijital göçebenin karşılayacağı bir, bir tutar. Belki kendi ülkesinde vereceğinden de çok daha az. Mesela İngiltere'deki fiyatlarla karşılaştırdığımda ben aslında bana göre uygun. Çünkü ben hani İngiltere'de bir odaya veriliyor belki de bu kadar para. Ama e, Lizbon'da e, bir artı bir kiralayabiliyorsunuz. Ama şimdi yerel halkı düşündüğünüzde onlar için durumu çok zorlaştırılıyor. O yüzden de aslında Lizbon'un şu anda merkezinde yerel halkın artık kalmadığını söyleyebilirim. Onlar daha fazla Lizbon'un dışarısında kendi daha ucuz olan bölgelere, e, ücretini karşılayabileceği yerlere taşınmış durumda. E, merkezde ise daha fazla dediğim gibi dijital göçebeler ya da atıyorum işte şeyi almış, hani evi almış artık, hani kiralamaktan ziyade komple binayı almış, ondan sonra orayı Airbnb olarak işletiyor. Genelde artık Lizbon içerisindeki binalar e, ve oradaki konaklayanlar bu şekilde. <laughs> Ben gezerken hep hostellerde e, konaklıyorum, paylaşımlı odalarda. E, Lizbon'da da Portekiz'de de e, o şekilde kaldım. E, konakladığım yerlere e, günlük yirmi euro verdim ama bu Nisan fiyatları. Ben Nisan'da gittim. Bu birazcık daha sezon dışı fiyatları. Yazın ise bu fiyatlar e, paylaşımlı odalar e, belki de ne bileyim otuz beş kırk eurolara kadar çıkıyor. Paylaşımlı odadan bahsediyorum. Özel odadan <laughs> değil yani. Onun dışındaki fiyatlar, mesela bir restoranta gittiniz. E, güzel bir e, tabak on on dört euro arasında. E, ya da içki, işte bir bira fiyatı, yine gittiğim restoranlardan bahsediyorum, market fiyatlarından değil. E, üç dört euro civarında. Yani fiyatlar diğer Avrupa ülkelerine kıyasladığınızda aslında ucuz gözüküyor. Portekiz'i gezip görme kısmına geldiğimizde öncelikle Lizbon'dan başlıyorum. Ama e, tabii ki de Portekiz sadece Lizbon'la e, kalmıyor arkadaşlar. Evet, en çok Lizbon biliniyor ama Portekiz böyle güzel bir okyanus şeridine sahip. Mesela güney tarafında benim Albufeira'da e, kaldım. Mükemmel bir e, yer. Orayı da göstereceğim ama öncelikle Lizbon'dan başlıyorum. Ben Nisan ayında gittim. E, önceden de söylediğim gibi ve Nisan bence en güzel aylardan bir tanesi. Çünkü çok güzel, hava güzel, sıcak ama hani öyle buram buram hani yakıcı, terletici bir sıcak yok. Ama denize de girebileceğiniz bir e, sıcaklık bizim için. O yüzden de bence en güzel, hem de o kadar böyle bir hani turist yoğunluğu da yok. Yine turist var ama o kadar yok yani yaz kadar. E, fiyatlar da bir derece daha makul.
Evet, hazırsanız Lizbon turumuza başlıyoruz. Mutlaka yapılması gerekenlerin başında Lizbon'un mükemmel manzarasını izlemek geliyor. Bunu görebileceğiniz birçok manzara noktası var ama en ünlüsü Santa Lucia. Benim de favorim burası oldu.
Lizbon'da birçok böyle e, şey var. Seyir terası diyeyim işte. Hani manzara yeri, he, manzara yeri var. E çünkü zaten çok tepeli bir yer olduğu için sürekli her tepede böyle bir manzara noktası falan kurmuşlar. Ama en güzeli bence burası. Hani ortamı falan çok güzel, müzisyen var burada. İşte ne bileyim böyle bir pergole gibi bir şeyler yapmışlar falan. Çiçekler, ağaçlar, yeşillik falan, harika bir yer.
Tabi Lizbon demek sarı tramvay demek. Binmeden olmaz. Ancak binmek için kuyruk beklemek şart.
Bu da o meşhur sarı tramvayın ilk durağı, böyle bir kuyruk var. Sürekli kuyruk oluyor herhalde burada.
Sarı tramvay için Lizbon ulaşım kartını kullanabilir veya direkt nakit para vererek şoförden de bilet alabilirsiniz. Fiyatı üç euro. Ünlü yirmi sekiz nolu sarı tramvayın başlangıç noktası Martim Moniz Meydanı ve Lizbon'un tarihi kısmı olan Alfama'yı baştan başa dolaşıyor. Alfama dar sokakları, fayanslı evleriyle Lizbon'un en eski ve en turistik açıdan da popüler bölgesi. Ayrıca konaklama için de size burayı öneririm. Her yere yürüme mesafesi ve istediğiniz her şeyi bulabileceğiniz bir bölge. Ben de konaklama için Alfama'yı tercih ettim. Lizbon ve Portekiz hakkında enteresan bilgileri ertesi gün katıldığım yürüyüş turundaki rehberimizden alıyorum. Portekiz önce İberya kabileleri, sonrasında Bizans ve daha sonrasında ise Arapların hakimiyeti altındaymış. Zaten Alfama ismi de Arapça sıcak su kaynağı anlamına gelen Alhama kelimesinden geliyor. Ancak bölgeyi Hristiyanlar hakimiyetleri altına aldıklarında İslam ve Araplara ait Alfama kelimesinden başka bir şey kalmamış. Her zaman olduğu gibi önceki dine ait olan her şey yakılıp yıkılmış. Portekizler için San Anton önemli bir aziz. Sevenleri kavuşturan azizin on üç Haziran'da kutlanan bir de günü var. Ancak kutlamalar tüm Haziran'ı kapsıyormuş.
Okay, so it's a sort of uh, Valentine's Day, uh, not so romantic, not involving chocolate or roses, but we eat sardines with our hands. We drink green wine until we have a lot of energies to dance around the city for an entire month. Uh,
Sevgililer Günü gibi düşünün diyor rehber. Ancak çikolata yerine Portekiz'de sardalya yenip bol bol içki içilip sokaklarda dans ediliyormuş. Tam bir sokak festivali havası yani. Merak edenler varsa Haziran'da bir Lizbon'a uğrayın bakalım. Ayrıca sardalya konusuna birazdan daha detaylı değineceğim. Turumuzda Donna'nın kendi yapımı vişne likörünü de deniyoruz.
Şimdi böyle e, turda yerel bir kadından vişne likörü çikolatanın içerisine konuluyor. Onu içiyoruz şimdi. Hmm. Oh. Harika. Çok iyi geldi.
Hadi buradan Lizbon'da ne yenire geçelim. Lizbon okyanus kenarı, bol bol balık ve deniz ürünü bulunuyor. Ama en önemlisi sardalya tabii ki. Hatta yemenin dışında sardalya konserveleri hediyelik olaraktan da çok popüler. Baksanıza kitapçı gibi sardalya konservesi satan mağazaları var. Tabii ki pastel de natasız olmaz. Lizbon'un her yerine satılan tatlının yapım aşamasında tanık olabiliyorsunuz. Önünüzde hazırlanan tatlıyı daha tazecik, çıtır çıtır ve sıcakken tadına bakma fırsatınız oluyor.
Şimdi tadına bakıyorum. İlk defa demeyeceğim <laughs> şimdi. Çünkü ben bunun yarısına geldim video çekene kadar. Bir kere hmm, çok taze ve üstündeki kreması hala sıcak. Hemen buradan servis edildiği için ben üzerine e, şey, tarçın da koymuştum. Çok aşırı tatlı değil. Tam benim aradığım kıvam. Böyle hani hiç yakan bir tatlılığı yok yani. Çok güzel. Hmm.
Lizbon böyle çok inişli, yokuşlu, e, bayırlı, Arnavut kaldırımlı falan bir şehir. Bol bol yürüyeceğiniz bir şehir. Yani yedi tepeli bir şehir zaten İstanbul gibi. Lizbon'da yedi tepeli bir şehir. O yüzden de rahat kıyafetler, özellikle rahat bir ayakkabıyla e, gidin arkadaşlar. Çok düşen gördüm. Yani gözümün önünde yemin ediyorum paldır küldür çok düşen oldu. Hiç gülmedim çünkü çok normal bir durum. Ben de yaşayabilirdim. Allah'tan öyle bir durum yaşamadım. Bir iki böyle bir ayağım falan bir kayar gibi oldu ama hani hiç düşmedim. O yüzden de size tavsiyem rahat bir ayakkabıyla gidin.
Hava sıcak olduğu için öğleden sonraları sokak müzisyenleri eşliğinde soğuk bir bira olmadan olmaz. Sardalya önemli demiştim. Bakın oturduğum barda da karşıma çıktı. Hem barın dekoru hem de isterseniz hediyelik olarak satın alabilirsiniz. Şimdi sıra geldi Lizbon'daki en favori etkinliğime. Her akşam küçük, loş, lokal barlara gidip fado dinlemek. Fado, Portekiz'in yerel ve acıklı müziği. Eskiden beri sefere giden denizcileri uğurlarken yakınları, seferdeyken de ailelerini özleyen denizciler söylermiş Fado'yu. Öyle dolu dolu bir özlem duygusu var ki sözlerini anlamasam bile Fado'yu dinlerken gözlerimden pıtır pıtır yaşların akmasına engel olamadım.
Dentro de mim, dentro de mim o castigo, não te quero, eu digo que não te quero.
Fechada em seu desencanto, Alfama cheira a saudade, Alfama não cheira a fado, cheira a povo à solidão, cheira a silêncio magoado, sabe a tristeza como pão.
Şimdi de Lizbon gezilecek yerlerin bonus kısmına geldik. Portekiz'de çok fazla dijital göçebenin olduğunu söylemiştim videonun ilk bölümünde. Burası da daha çok onların takıldığı bir yer olan L X Factor. Eski fabrikaların cool restoran ve barlara dönüştürülmüş hali. Benim tarzım değil, ben otantik ve yerel şeyleri seviyorum ama ilgilenenler için de videonun bu kısmını aldım. Ve yürüyüş turunda öğrendiğim bir bonus ise her salı ve cumartesi Pantheon yakınında kurulan ikinci el pazarı. Portekiz ve Lizbon'a ait fayans gibi yerel şeyleri makul fiyatlara burada bulabilirsiniz.
Portekiz sadece Lizbon'dan ibaret değil demiştim. İşte mükemmel bir deniz, kum, güneş yeri Albufeira. Portekiz'in güneyindeki Algarve bölgesinde bulunan Albufeira küçük bir sahil şehri. Şehrin ana kumsalı hemen şehir merkezine üç dakika yürüme mesafesinde. Nisan'da gitmeme rağmen hava bir güzel bir güzel. Ama kumsalın dışında otobüsle on beş dakikada ulaşabileceğiniz efsane güzellikte başka kumsallar da mevcut. Şehrin merkezi de çok tatlı. Tam bir yazlık kasaba havasında restoranlar, kafeler, hediyelikçiler. Evlerin hepsi beyaza boyalı ve daracık sokakları tam fotoğraflık. Albufeira hem sakinlik hem de partilemek isteyenleri aynı noktada buluşturuyor. Yani emekli çiftlerin de teenage Avrupalıların da gözde yeri. Sakinliğin de tadını çıkarabilir veya çılgın gece hayatında eğlenebilirsiniz.
Schön.
Albufeira'da mutlaka yapılması gereken şey ise bot turu almak. Çeşitlerine göre otuz kırk euro arasında fiyatları. Ben üç saatlik katamaran turunu otuz euroya satın aldım. Botta falezlerin tadını çıkarabilir ve saklı mağaraların içine girebilirsiniz. Umarım videom yararlı olmuştur arkadaşlar. Valla ben Portekiz'e bayıldım, bayıldım, bayıldım. Eminim siz de bayılacaksınız. Sizin de çok seveceğiniz bir ülke. Zaten sev-, Portekiz'i sevmeyecek bir, bir insan yoktur yani. Hani onu sevmemek imkansız diye düşünüyorum. E, videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni Instagram'dan da, da takip etmek isterseniz profilimi bırakıyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda artık İngiltere veya gezi videoları hangisi olursa görüşmek üzere. Bye.